Merhaba, bugün sizlere çok özel bir reçel tarifi getirdim. Bu tarifi ilk kez Hataylı komşumdan öğrenmiştim. Bana bunun aslında Lübnan'a has çok eski ve geleneksel bir reçel olduğunu söylemişti. Ben de ilk kez denediğimde tadına bayıldım. Hem farklı hem de gerçekten çok hafif bir lezzeti var. İşte bugün sizlerle bu özel reçeli paylaşacağım. Ben üç dört kilo kadar kabakla yaptım bu tarifi, ancak açıklama kısmına verdiğim ölçüler bir kilo kabak için. bir kilo kabak rendelenmiş haliyle olmalı. Bu aşamaya dikkat edelim. Şimdi gelelim yapım aşamasına. Kabaklarımızı güzelce soyup içindeki kalın posasını temizledikten sonra dilerseniz rendenin kalın tarafıyla ya da robotun rende aparatı yardımıyla sıyırarak rendeliyoruz. Ben videoda görmeniz açısından hem rende hem de robotla nasıl rendelediğimi sizler için gösterdim. Rendelediğimiz kabakları geniş bir kaba alıyoruz. Sonrasında üzerine geçecek kadar su ekliyoruz ve bir yemek kaşığı kadar karbonatı ekliyoruz. Ben bu aşamada karbonat olmadığından limon tuzu kullandım. bir iki saat bu şekilde beklettikten sonra kabakları iyice yıkıyoruz. Bu aşama çok önemli çünkü karbonatın kabaklardan arındığına emin olmalıyız. Daha sonra yıkadığımız kabakların suyunu iyice sıkıyoruz. Geniş bir tencereye kabakları alıp üzerine şeker ekliyoruz. Bu şekilde bir gece bekletiyoruz ki kabaklar suyunu bıraksın. Ben vaktim olmadığından bir gece bekletemedim. Ee, bu sebeple kabakların üzerine bir litre kadar su ekledim. Kaynadıktan sonra üzerinde oluşan köpükleri almayı unutmayın. Orta ateşte kaynadıktan sonra içine limon tuzunu ekliyoruz. Kıvam alana kadar kısık ateşte karıştırarak pişiriyoruz. Dilerseniz hoş bir aroma için e, karanfil ya da tarçın kullanabilirsiniz. Ben sadece kakule baharatı ekledim. Reçelimizi koyulaştığında ocaktan alıyoruz ve sıcak sıcak kavanozlara dolduruyoruz. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Fazla kaynattığım için rengi biraz koyu oldu ama ikinci yaptığımda rengi gayet parlak bir renk aldı ve ikisinin lezzeti de şahane. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.